Şimdi 20 şimdi oyun oynuyoruz Minecraft'ta.
Dur bir dur. Dur, yerimizi bul. Ben bir şey yapacağım. Hani kağıt var.
Ben yaptım ya ben burayı. Sizin değil bu.
Yavuz
Ben başka bir bölümde yaptım.
Ecesu benimki şehir dünyasıydı.
Ya dur. Ya dur. Yavuz.
Bu senin evin mi benim mi?
Koyalım tekneyi şuraya be. Bin.
Tuş çıkacak, ona basacağım. İkisine birden basmam gerek. Burası sizin dünyanız değil ki.
Ya nasıl döndüreceğiz bunu?
Döndürüyorsun işte ya.
Ecesu bak bir elini bırak. Dönüyor. Bak bir elini bırak. Bir şey.
Dur harita. Aha bak şurada büyük bir yer var. Uçalım dur, çıkalım bundan bir. Ne var?